Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir tığ oyası yapacağım. Modelim bu şekilde. Gerçekten çok kolay ve güzel bir oya. Şöyle göstereyim. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde göstereceğim yazmamın içini. Ben modelimi bitirdiğim için, yazmamı bitirdiğim için hanımlar, oya mendilimin üstüne yapacağım. Şöyle ihtiyacım olan bir tane kalem. Tığ numaram da 21. İp markalarım da Altın Başak hanımlar. Şöyle. Ben tığ battılarımı iki zincir yapıp battım. Şimdi tığımı bir kere doladım. Yuvaya battım. Bir tığ battıya şu şekilde battım. İki seferde çıkardım hanımlar. 4 zincir yapıyorum. Sonra yaptığım yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar tığıma doladım. Bir sonrakine şöyle iki seferde çıktım. Kusura bakmayın hanımlar. Odam biraz karanlık olduğu için balkon kapısını açtım. Horozlar, tavuklar, her türlü sesi duyabilirsiniz. Şöyle bitirdim. Dibini hemen hemen bu şekilde geçeceğim. 4 zincir battım, iki seferde, bir seferde çıktım. Şöyle tekrar iki seferde çıktım. 4 zincir. Evet hanımlar, bu şekilde yuvalarımı oluşturdum. Aralık ne kadar bırakmak isterseniz bırakabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yapıyorum. Arada 2 tane bıraktım. 2 yuva. Üçüncüye attım. Buradan tekrar geri dönüyorum. 2 zincir yaptım ve kalemime alıyorum. Şimdi tekrar şuraya battım. Yuvanın içerisine 2 zincir yaptım. Tekrar kaleme doladım. Tekrar hanımlar yine aynı yuvaya toplamda 14 tane bu şekilde yuva yapacağız. Tekrar kaleme geçirdim. Tekrar içine girip 2 tane zincir yapıyorum. Kalemime geçiriyorum bu şekilde. Ben sonuna kadar yapıp geliyorum hanımlar.
Evet hanımlar, bu şekilde 14 tane yaptım. Şimdi şuradaki yuvaya batıyorum. Şöyle bir iki zincir çektim, tığıma doladım. Bir sonraki tığ battıya battım. Bir iki seferde çıktım. Yine aynı işlem hanımlar. 4 zincir şöyle alıyorum. Ben fazla videom uzun sürmesin diye şöyle kısa kısa yapıyorum hanımlar. Evet. Evet, şöyle kalemimi çıkartıyorum. Şöyle fazla da bozulmalarına izin vermiyoruz hanımlar. Şimdi zemini bu şekilde. Şimdi üst kısma geçelim. Evet hanımlar, şimdi bu düz tarafı şöyle çeviriyorum. Ters tarafından geleceğim bu sırayı. İkinci sırayı hanımlar düz tarafından geleceğim. Şöyle üçüncüsüne atıyorum. 2 zincir yapıyorum. Bir tane ilmeğimi aldım. Düz almaya dikkat edin hanımlar. 1 2 zincir, bir sonrakini. 1 2 zincir, bir sonrakini. Bu şekilde sona kadar devam edeceğim. Sonra da hanımlar tekrar 2 zincir yapıp şu üçüncü ilmeğimi atacağım. Devamını kamera arkasında yapacağım ki fazla da uzun sürmesin hanımlar. Sizin kafanızı da fazla şişirmek istemiyorum. Şöyle. Evet hanımlar, şöyle yaptım, bitirdim. Gerçekten kırmızı da bayağı bir yakıştı. Şöyle üçüncüsüne attım yine. Evet, şimdi terse dönüyorum. Düz tarafına, pardon, tersten başlamıştım. Düz tarafından diğer sıramızı yapacağız. Şöyle ilkini değil bir sonrakine attım ben hanımlar. 1 2 3 4 zincir. Şöyle sabitledim. Siz 5 de yapabilirsiniz. Daha gösterişli olmasını isterseniz 4 zincir yuvaya battım. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya hanımlar. 1 2 seferde çıktım. 1 2 3 4 zincir yaptım. Şöyle tekrar yuvaya girdim. Kırmızı aslında fazla parladığı için net olmuyor hanımlar. Şöyle bir sonrakine, bu sırada bu şekilde devam edecek.
Sona kadar devam edeceğim. Sonunda geri geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, böyle sona geldim. Şansıma karşıma şöyle bir düğüm çıktı. 2 zincir yaptım ve ilk aldığım yere şöyle sabitliyorum. 2 zincir çektim, kesiyorum hanımlar. Şimdi fıstığımızı yapmaya başlayalım. Modelimiz bu şekilde oluştu. Evet. Dediğim gibi çok kolay bir model hanımlar. Bence herkesin yapabileceği bir oya. Şöyle hanımlar. Şu aralıkta hatırlarsanız iki tane yuva bırakmıştık şöyle. İlkine atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir yaptım. 10 tane yaptım hanımlar. Şöyle birinci değil ikinci zincirimi attım. Şöyle sabitledim, aldım. Sonra alttan geçtim, aldım. Alttan geçtim, aldım. Geçtim. Fıstığımız da bu şekilde oluşuyor hanımlar. 10 tane zincirimiz dolana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın alttan geçirip ipimi aldım, çıkardım. Zincirimi sabitledim, çıkardım. Bugün hava çok sıcak gerçekten. Sonbahara doğru gidiyoruz. Bu şekilde doldurdum hanımlar. Sona kadar devam ediyorum. Tam dolana kadar. Evet, şimdi burada şuradan sabitliyorum. Yuvaya da girdim, bir tane aldım. Şimdi buradan hepsinin altından çıkardım. Hepsinin altından çıkardım ve şu şekilde sabitliyorum. Yaparken siz iplerinizi kesin, yoksa böyle başınıza bela olur. Şimdi buradan hanımlar, hatırlarsanız iki yuva bırakmıştık. İkincisine de atıyorum. Şöyle şimdi iki zincir çekip bitirdim.
Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Gerçekten muhteşem bir tığ oyası. Ütülendiği zaman çok daha güzel olacaktır. Şöyle modelimin son halini de göstereyim. Bugün bu modeli çekmeyi tercih ettim. Şöyle normalde daha güzel bir modeldir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalımı beğeniyorsanız bir yorum, bir beğeni atarsanız sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Yazmamın içini göstereceğimi söylemiştim. Pardon hanımlar. Yazmamın içi de bu şekilde. Hayırlı günler diliyorum.